Sizlerle burada daha önce on yedi Nisan ve yedi Mayıs tarihlerinde bir araya gelmiştik. Ee, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank ve ben e, V L P aşımızın Covid on dokuz Türkiye platformu kapsamında geliştirilen V L P aşımız için birinci e, fazı için gönüllü olmuştuk. E, bu çalışma e, tamamlandı e, on Mayıs tarihinden itibaren ve takibinde tüm gerekli, biliyorsunuz faz bir çalışması e, güvenlik odaklı bir çalışmaydı. E, bunların tüm tetkikleri yapıldı ve Sağlık Bakanlığımızın ilgili kuruluşu T İ T C K tarafından e, faz iki çalışmasına başlatılması için onay verildi. E, iki gün önce, e, Perşembe günü ve bugün de ilk gönüllülerimiz e, aşılanma sürecine başladılar. E, ben öncelikle e, faz bir aşamasında gönüllü olan tüm e, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, yine bugün gerçekten çok güzel bir mutluluk var. Bugün buraya, buraya gelmezden evvel e, gönüllü olan e, e, vatandaşlarımızla görüştüm. İzmir'den, Burdur'dan, e, e, Aydın'dan, Ankara'dan tabii ki doğal olarak gelen arkadaşlarımız var, gönüllülerimiz var. E, ülkemizde yerli ve milli aşının geliştirilmesi için inanmışlar. Kendilerinin aşı hakkı varken e, yerli aşıya gönüllü olmuşlar. Ben bundan dolayı hem duygulandım, hem heyecanlandım, hem de sorumluluğumuzun daha fazla olduğunu e, hissediyorum. Bundan dolayı bizzat kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tabii Covid on dokuz Türkiye platformu olarak biz e, Mart iki bin yirmiden itibaren Sanayi ve Teknoloji Bakanımızla Mustafa Varank'la birlikte başlamış olduğumuz Türkiye'de bu sürecin en etkin ve en hızlı bir şekilde gerçekleştirilmesi için bir platform oluşturduk. Ve bu platformda dört yüz otuz altı araştırmacımız, ki bunun iki yüz on üç tanesi genç araştırmacılarımız, çok kıymetli. kırk dokuz tane farklı kurumdan bir araya gelerek birlikte geliştirme, birlikte öğrenme ve birlikte başarma yaklaşımıyla on yedi projeyi gerçekleştiriyoruz. Bunlardan yedisi aşı projesi. Bunlardan üçü ise daha, e, klinik aşamaya daha erken aşama noktasında ulaştılar. Bunlardan en önde gideni de bugün sizlerle birlikte, e, e, işte faz ikiye başlatıyor olduğumuz V L P aşımız. V L P'yi daha önce de ifade etmiştik. E, virüsü taklit eden, e, aşı olarak diye. Dolayısıyla yenilikçi bir aşı grubu, yani dünyadaki bilinen aşı gruplarından, e, inaktif aşılar var. Bir de biyoteknolojik aşılar var. Biyoteknolojik aşı grubundaki en yenilikçi aşı gruplarından olan V L P aşısı, yani virüs benzeri parçacık, virüsü taklit eden, e, e, bir, e, e, bileşen olarak, e, bu çalışmamız başladı. Bu çalışmanın en büyük özelliğini yine daha önce ifade etmiştik. Bir kez daha yenilikçilik boyutunun nereden geldiğini ifade etmek istersek, dünyada geliştirilen aşıların önemli bir kısmı, e, yüzeyindeki spike diye, e, e, taç diye ifade edilen bölgeye yönelik hocalarımızın geliştirmiş olduğu, burada büyük bir memnuniyetle ifade ettiğim hem Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Mahide hocamızın hem de, e, e, Bilkent Üniversitemizden İhsan, e, Gürsel hocamızın geliştirdikleri, diğer üniversitelerimizde, Hacettepe Üniversitemizle birlikte, e, Ve tabii ki bunun üretici e, şu an için çalışmaların gerçekleştirdiği Nobel firmasıyla birlikte e, üretici noktasında. E, bunun özelliği ise diğer aşılarla karşılaştırıldığında e, sadece yüzeyindeki e, o taç bölgesine, spike bölgesine yönelik değil, virüsün dört protein e, bölgesine yönelik olarak geliştirilen bir aşı. Yani dolayısıyla bu kapsamda e, hem güvenlik noktasını faz birde kanıtlamış olduk. Faz ikide ise bunun daha fazla etkililiğini görmüş olacağız. Ama tasarım noktası yine bir bilimsel bir, de, bir bakışla, dediğim gibi bazen yanlış anlaşılabiliyor ama tasarımsal olarak dört bölgesine birden hitap ettiği için çok daha etkin olmasını bekliyoruz.
Yaptığımız bu aşı e, adayının diğer varyantlara olan etkinliğini e, zaman içerisinde e, elde edilecek olan serumlarda test etmeyi planlıyoruz. Şöyle bir durum var. Türkiye'de eğer e, Delta ya da Delta Plus suşu izole edilebilir, halk sağlığı veya başka bir kurum bunun nötralizasyon e, çalışmalarını yapabilirse, aşılı olan gönüllülerin serumlarında buna karşı da kapsayıcılığının ne olduğunu öğreneceğiz. Ancak şu an itibariyle İngiliz varyantı ile özellikle faz ikiye girmemizin en büyük gerekçesi var olan aşılar Wuhan suşuna göre hazırlandı ve bunların Delta gibi e, ya da Afrika gibi ya da Brezilya gibi suşlara karşı olan koruyuculukları ve kapsayıcılıkları daha sınırlı. Buna belki de BioNTech'in e, aşısı bile dahil e, Delta açısından böyle yayınlar var. Bu nedenle İngiliz varyantının e, spike ile yapılan V L P'nin kapsayıcılığının ne olacağını bu faz çalışmasında öğreneceğiz. Hayvan deneylerimiz de sürdürülüyor. Ancak e, dediğim gibi virüs izole edilebilirse ve bu tip çalışmalar e, ülkemizde gerçekleştirilebilirse yurt dışına bu örnekleri göndermeden yapabilme şansımız olur. E, biz de e, değerlendirebiliriz bu e, sonuçları. O zaman e, açıklamalarımızı yaparız. Şu anda bizim aşımızın delta varyantıyla ilgili bir etkinliğini biz test etmedik. Bizim aşımızın e, inaktif aşıdan veya diğer e, tek spike'a yönelik e, oluşturulan aşılardan farkı ise e, herhangi bir enfeksiyona yol açma imkanı yok. E, etkinliği de e, biyoteknolojik bir metotla hazırladığımız için bütün proteinleri olması gereken konformasyonda e, immün hücrelerine sunuyoruz ve tanıma daha etkin olmasını bekliyoruz. Önce Wuhan suşuyla, sonra İngiliz suşuyla, yani alfa varyantı ile e, gönüllüler e, aşılanacaktır ve bu e, performanslar Wuhan, Wuhan ya da İngiliz İngiliz aşılarıyla aşılananlara karşı karşılaştırılacak. Nasıl bir e, immün tepki oluşturacağımızı o zaman daha iyi anlayacağız. O nedenle bu önemli. Ee, bizim hayvan deneylerindeki e, verilerimiz e, eğer E, bir aşı sonra altı ay beklerseniz ki e, farelerde altı ay yaklaşık bir herhalde altı yıla denk gelebilir. E, iki buçuk üç yıl yaşadığını düşünürsek belki daha fazla. E, hatırlatma dozunda da çok daha üst düzeyde bir e, antikor yanıtına yol açtığını e, aşımızın e, şu an için belirledik. O nedenle hatırlatma dozlarında etkin olacağını e, düşünüyoruz. Tek doz aşının e, antikor pozitif insanlara çok etkili bir e, yanıt kazandırdığını en azından görmüş durumdayız.